Hazırsak başlıyorum. Herkese selam. Bu sefer size ilk kez yuvamdan sesleniyorum. İlk defa haldır haldır bir yere koşturmuyorum ya da hasta değilim ya da bir acelem yok. Fark ettiyseniz biraz görüntüde biraz değişme var ve telefonum yanımda. Artık yeni bir kameram var. Bir Ezo Masalı profesyonelleşiyor muydu? Adım adım görüyoruz. Eğer ki daha önceki videolarıma denk geldiyseniz bildiğiniz gibi Amerika'da yaşıyorum. San Diego, Kaliforniya'dayım. Bu yola başladığımdan beri çok fazla demeyeceğim. DM kutum doldu taştı, Amerika'ya nasıl gelebiliriz soruları yankılanıyor demeyeceğim. Ama gerçekten aldığım sorulardan bir tanesiydi. Amerika'ya nasıl gelebilirim? Amerika'ya nasıl gelebilirim? Bir numara. Ekim ayının anlam ve önemi birçoğu insan için Green Card çekilişleri demektir. Ve Green Card çekilişleri bu yıl başladı. Green Card çekilişini ilk kez duyanlar olacaktır. Her sene istikrarla başvuranlar olacaktır. Ya da 5-6 kere başvurup bu sefer de başvurmuyorum, zaten bana çıkmıyor, siz başvurursanız belki size çıkar deyip vazgeçmiş olanlar. Arkadaşlar bir Ezo Masalı bu Green Card çekilişinin nimet ablası olmaya geldi. <laughs> İnanın şanslı geleceğimi düşünüyorum. Şanslı geleceğime de inanıyorum. Sadece küçük küçük tavsiyeler vermeye geldim. Mutlaka kendi araştırmanızı yapın. Onu da tavsiye ederim. Çünkü yani bir insan bir lisan. <laughs> Yani nereden ne duyarsanız, nasıl bir bilgi alırsanız, nasıl bir farklı bilgiyi, hatta bana da yazarsanız benim de farklı bir bilgim olursa hepimiz için bu bir şans olacaktır. Burası bir paylaşım platformu. Ben %100 bilgiler doğrudur diyemem ama benim edindiğim bilgiler, yıllardır gittiğim yol budur. Kendi yolumu anlatmaya geldim. Biliyorum aranızda çok fazla yurt dışına çıkmak, yurt dışında yaşamak isteyen, Türkiye'den ayrılmak isteyenler var. Benim çevremde, benim arkadaşlarımdan da aynen bu şekilde düşünen birçok arkadaşım var. Ben ilk Çin'e gittiğim zaman bana nereye gidiyorsun yapma diyen arkadaşlarım aslında şu an teker teker biz nasıl oraya gelebiliriz ya da işte biz ne yapabiliriz de yurt dışına çıkabiliriz. İşte ben İrlanda'dan bir teklif aldım, ben İtalya'ya gidiyorum galiba diye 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 birçok fırsatı kovalıyorlar aslında. Amerika'ya gelmek isteyenler için bu videoyu çekiyorum şu anda. Hatta bunun bir seri olmasını istiyorum. Amerika'ya nasıl giderim? Hatta Amerika'ya nasıl gelirim mi olsa. Ona bir karar vermem lazım. Amerika'ya nasıl giderim? Amerika'ya nasıl gelirim? Sizce nasıl olmalı? Siz de fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdilik Amerika'ya nasıl gelirim diyelim. Amerika'ya nasıl giderim diyelim. Evet. Şimdilik Amerika'ya nasıl giderim diyelim. Ayın anlam ve öneminden dolayı birinci sıraya Green Card çekilişi koyuyorum. Ama lütfen şunu düşünmeyin. Green Card çekilişi bana çıkmazsa Amerika'ya gidemem diye düşünmeyin. Bu zaten çok ufak bir ihtimal. Gerçekten çok ufak bir ihtimal. Yani milyonlarca insan başvuruyor. Tüm dünya başvuruyor. Ve sadece 55.000 kişiye çıkıyor. O yüzden arkadaşlar asla umudunuzu yitirmeyin. Bunu sadece gerçekten bir piyango bileti aldığınızda içinizde nasıl bir umut oluyorsa ondan bile daha az içinizde bir umut tutun. Ama neden olmasın? Uğur getireceğim, şans getireceğim. Emin olun. Tek ihtimali de lütfen Green Card çekilişi olarak düşünmeyin. Dediğim gibi çıkma olasılığı çok düşük ama birilerine çıkıyor yani. Bu neden siz olmayasınız. O kafayla başvurun. Ama çıkmayınca da dünyalarınız yıkılmasın yani. Kendinizi sakın öyle hissetmeyin. Diğer ihtimaller için de ayrı ayrı videolar çekmeyi düşünüyorum. Düşünüyorum çünkü gerçekten dediğim gibi herkes Amerika'ya nasıl giderim diyor. Ah evet, Amerika'ya nasıl giderim daha şey çıktı şu anda. İçimden geldi yani, Amerika'ya nasıl giderim oldu. O yüzden Amerika'ya nasıl giderim olsun. Amerika'ya nasıl giderim diye düşünüyor herkes. Bu birinci serimiz. Diğer serilerimiz işte herkesin bildiği zaten öğrenci olarak gelebilirsiniz. Burada MBA yapabilirsiniz. Burada dil okuluna gidebilirsiniz. Burada herhangi bir sertifika programına gidebilirsiniz. Diğer bir ihtimal olarak yatırımcı vizesiyle gelebilirsiniz. Artık ben okumak istemiyorum. İşimin de başında olmak istiyorum. Zaten uzun yıllardır Türkiye'de de çalışıyorum. Tekrar okul hayatına dönemem. Bir ailem var, çoluğum var, çocuğum var. Biraz da birikmişim var diyorsanız yatırımcı vizesine başvurabilirsiniz. Burada bir küçük bir şirket kurabilirsiniz. Bir iş fikriniz olabilir. İş fikrinizi burada gerçekleştirebilirsiniz. Direkt olarak çalışmaya, gelir elde etmeye başlarsınız. Yatırımcı vizesini de alabilirsiniz. Turist olarak gelebilirsiniz. Eğer ki yani aslında ben bir görmek istiyorum. Belki de yurt dışını sevmeyeceğim ya da işte Avrupa'ya gittim ama Amerika'ya hiç gitmedim. Ama Amerika'da yaşamak istiyorum diyorsanız tavsiyem ilk önce bir turist olarak gelmeniz. Bir turist olarak bu havayı solumanız, bir görmeniz, gezmeniz. Çünkü çok farklı. Turist olarak bir keşfedebilirsiniz. Daha sonra isterseniz diğer seçeneklerle gelebilirsiniz. Dediğim gibi bu seçenekler devam ediyor. Ben de bunu bir seri haline dönüştüreceğim için şu anda çok da fazla zaman kaybetmeden birden başlayalım. Diğer kısımlar için daha sonraki videolarımda konuşuruz. Hangisi önce gelsin, ben daha çok bunu merak ediyorum diyorsanız onu da yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince onları da atmaya çalışırım. Evet, şimdi Green Card başvurusuna çok uzatmadan artık geri dönüyorum. Aşağıda yazacağım siteye giriyorsunuz. Sitenin adı dvlottery.state.gov. Bu siteye giriyorsunuz. Siteyi açtığınız zaman hoş geldiniz sayfasında nasıl başvuracaksınızın yönlendirmesi var. İstiyorsanız eğer İngilizceniz varsa onu şöyle bir göz gezdirmenizi ben tavsiye ederim. Çünkü içinde gerçekten gerekli bilgiler var. Onun altında Photo Examples diyor. Şimdi bu kısım çok önemli. Ben Çin'den fotoğraf çekilmiştim. O fotoğrafımı kullanmak istemiştim vizede. Arka planım yani gerçekten beyazdı ama kırık beyaz dediler. Yani bunun bembeyaz olması lazım. Kırık beyaz kabul etmiyoruz demişlerdi o zaman vizeme başvururken. O yüzden adamlar bu kurallara çok düşkün. Özellikle 3 yıldır burada yaşayan birisi olarak söyleyebilirim ki kural kural yani. Yani dediklerini yapmak zorundasınız eğer ki elde etmek istiyorsanız bir şeyi. O yüzden burada fotoğraf örnekleri vermişler. Onları da incelemenizi tavsiye ederim. Arka plan sadece bu şekilde düz olacak. Düz bir zemin olması lazım ve açık renk olması lazım. Bence siz riske atmayın. Beyaz düz bir arka plan bulun. Gözlük kullanıcısıysanız eğer gözlüklerimizi fotoğraf çektirirken çıkartıyoruz. Dini şeyler dışında herhangi bir bandana, işte saç aksesuarı ya da işte dediğim gibi şapka falan filan bunlar istenmiyor.
Eğer çocuğunuz varsa onları da eğer ekliyorsanız başvurunuza diyor. Hiçbir şekilde hani böyle ördek surat, gülücük, dil çıkarma vesaire vesaire, kızgınlık, gülümseme falan onlar yok. Arka plan arkadaşlar white olmalı diyor ya da kırık beyaz. Yani kesinlikle başka renk istemiyorlar, siyah falan olmaması lazım. Daha önce başvurduysanız size tavsiyem yeni bir fotoğrafla başvurmanız. Bunun da önemli olduğunu söylüyorlar. Bazı ülkeler Green Card'a başvuramıyorlar. O zaten formda bir soru olarak yer alıyor. Mesela işte Çin, Hindistan, Pakistan bu ülkelerin vatandaşıysanız Green Card'a başvuramıyorsunuz. Ama Türkiye henüz bu ülkeler içerisinde yok. Gördüğünüz gibi başvurmak çok kolay. Zaten sitesinde diyor ki free and easy, yani ücretsiz ve kolay. Bazı acenteler var bunu sizin adınıza yapan ama çevremde çok fazla duydum bununla alakalı dolandırıcılık olayı. Yani işte diyor ki sizin adınıza başvurduk diyor. Size eften püften bir tane kod veriyor. Diyor ki bu kodu takip edeceksiniz diyor. Ama öyle bir kod falan yok. Sizin adınıza aslında başvurmamış. Sizin adınıza parayı almış, başvuruyu yapmamış. Çünkü bazıları mesela işte bir bilginizi sormuyor bile. O formda olan bir bilgiyi size sormamış bile oluyor. Ama siz diyorsunuz ki yani bir bildiği vardır diyorsunuz. Eğer ki çok azıcık bile bir İngilizceniz varsa ya da çok azıcık bile bir araştırma yeteneğiniz varsa kendiniz yapmanızı tavsiye ederim. Her zaman en iyisi iç rahatlatan kendinizin yaptığı oluyor. Ama dediğim gibi bu kurallara dikkat etmeniz gerekiyor. Kurallar çünkü çok önemli. Ne yapacaksınız? Fotoğraf çekileceksiniz ve o formu dolduracaksınız. Bu kadar. Gerçekten yapabilirsiniz. Kendinize güvenin. Konuyu biraz araştırırken Green Card'da çekilişimi nasıl arttırabilirim gibi başlıklar okudum. Arkadaşlar Green Card'da çekiliş, yani başvuru şansınızı nasıl arttırabilirsiniz? Yani arttıramazsınız aslında ama şöyle arttırabilirsiniz. Mesela evliyseniz karı koca başvurabilirsiniz. Ayrı ayrı. Ayrı ayrı başvurursanız aslında şansınız artıyor. <laughs> İki kişi başvuru. Yani o ona çıkarsa siz de alabiliyorsunuz, size çıkarsa o da alabiliyor. Bu şekilde yani eşler birbirinin şansını arttırabiliyor. Şansınızı arttırmanın yanı sıra şansınızı nasıl düşürmezsiniz ondan bahsedeyim. Doğru fotoğrafı yüklerseniz şansınızı arttırırsınız. Bilgilerinizi eksiksiz ve doğru girerseniz şansınızı arttırırsınız. Bunlar şansınızı düşürmeyecek şeyler olduğu için otomatikman şansınızı arttıran şeyler arkadaşlar. <laughs> Doğru. Instruction'ları geçtiniz. Fotoğraf ve örneklerine baktınız. En altta başvuruya başla butonu var arkadaşlar. Begin Entry. Begin Entry dediğiniz zaman bir doğrulama kodu geliyor. Hani böyle hep olur ya böyle diye şeyler. O kodu girmeniz gerekiyor. O kodu girdikten sonra da sizin formunuz açılıyor. Formda ilk olarak isminiz soruluyor. Name başlığı altında full isminiz. İlk önce soy isminiz, daha sonrasında ilk isminiz, daha sonrasında eğer varsa ikinci isminiz. İkinci isminiz yoksa alttaki kutuya tıklayabilirsiniz. İkinci ismim yok olarak. Sonrasında cinsiyet bölümü var. Male and female. Female kadın, male erkek. Burada cinsiyetinizi seçiyorsunuz. Cinsiyetinizi seçtiniz. Daha sonrasında doğum tarihine geldi. Birth date. Birth date'de ay, gün ve yıl olarak girmeniz gerekiyor. Ben Ekim 15 1990. 15 Ekim arkadaşlar. Evet, tam olarak yarın doğuyorum.
Doğum tarihinize girdiniz. Alttaki kutucukta doğduğunuz şehri girmeniz gerekiyor. Bu kimliğinizde yazanı girmeniz gerekiyor. Bütün bilgilerin doğru olduğuna emin olun arkadaşlar. Bütün bilgilerin doğru olması gerekiyor. 5. kutucuğa doğduğunuz ülkeyi yazıyorsunuz. Daha sonrasında o bahsettiğim, hani dedim ya çekilişe katılamayan ülkeler var diye. Soru onunla alakalı, diyor ki doğduğunuz ülke bu çekilişe katılmaya uygun mu? Yes. Yes diyorsunuz. Bir sonraki kutucuk 7 numaralı kutucuk pasaport bilgileriniz. Süresi dolmamış, size ait geçerli olan bir pasaportunuz varsa eğer burada kullanabiliyorsunuz. Pasaport bilgilerinizi yazmanız gerekecek. Ve tekrardan isminiz, ilk isminiz varsa ikinci isminiz, yoksa onu yapmıyorsunuz. Pasaport numaranızı yazıyorsunuz. Pasaportunuzun geçerlilik tarihini yazıyorsunuz. Yeniden ay, gün, yıl olarak. Gün, ay, yıl değil. Çünkü eğer pasaportunuz yoksa da bunun sebebini belirtmeniz gerekiyor aşağı. Orada belirtilen durumlar dışında pasaport bilginizi mutlaka vermeniz gerekiyor. Orada belirtilenlerden bir tanesi de vatansız olmak. Yani herhangi bir vatana mensup değilsiniz, herhangi bir ülkenin vatandaşı değilsiniz. O yüzden pasaportunuz yok. 8. kısım burada az önce bahsettiğimiz beyaz zeminde herhangi bir gölge olmadan yüzümüzün tam olarak gözüktüğü, kameraya baktığımız, herhangi bir yüz ifadesi yapmadığımız, gözlüğümüzü çıkarttığımız fotoğrafımız ve doğru evraklardaki fotoğrafımızı buraya yüklüyoruz. 9. kutumuz mailing address, yani size ulaşılabilecek bir adres. Bu adresin Amerika'da olmasının şart değil, şu andaki adresinizi yazmanız gerekiyor. İlk kutuyu boş bırakabilirsiniz. In care of dediği, orada optional o yazıyorsunuz. Onu doldurmak zorunda değilsiniz. Açık adresinizi yazacaksınız. Birinci satır, ikinci satır olmak üzere. Sonrasında şehir, bölge, posta kodu, ülkeyi yazıyorsunuz. 10. kutumuzda şu anda yaşadığınız ülkeyi yazıyorsunuz. Mesela işte Türk olabilirsiniz ama yurt dışında yaşıyor olabilirsiniz. Bu kısımda şu anda yaşadığınız ülkeyi Türkiye olarak değil, yaşadığınız ülkeyi burada seçmeniz gerekiyor. Telefon numarası kutusu var ama bu tercihe bağlı. İsterseniz yazabilirsiniz, isterseniz boş bırakabilirsiniz. Bilmediğiniz soruları boş bırakmak yok. Her soruyu bileceksiniz ama burayı boş bırakabilirsiniz. 12. kutumuz e-mail adresimiz. Burası çok önemli arkadaşlar. E-mail adresimizin doğruluğu çok önemli. O yüzden bunu iki kere yazmışlar zaten. Bir tanesinde e-mail adresinizi yazıyorsunuz. Alttaki kutuda aynı e-mail adresini bir kez daha yazıyorsunuz doğrulamak amaçlı. 13. kutuda başvurduğunuz gün itibariyle tamamladığınız eğitim seviyesi. Örneğin yüksek lisans yapıyor olabilirsiniz ama daha bitirmemiş olabilirsiniz. O yüzden üniversite diplomanız, yani en son aldığınız diploma neyse onu yazıyorsunuz. 14. kutumuz medeni hal. O da yine doldurduğunuz form günü itibariyle hangi medeni haldeyseniz, yani eşinizden ayrılmış olabilirsiniz ama resmi olarak hala evli olabilirsiniz. Bu durumda evliyi seçmeniz gerekiyor. Diyebilirsiniz ki işte mahkemem var, boşanacağım. Bu değil. O tarih itibariyle evliyseniz evli.
15. kutu çocukların sayısı. Eğer çocuklarınız sizinle buraya gelmeyecek olsa bile çocuklarınızın sayısını o gün itibariyle sahip olduğunuz tüm çocuklarınızı yazmak zorundasınız. Çocuk. Diyebilirsiniz ki hamileyim. Eğer ki çocuğunuz kucağınızda değilse onu yazmıyorsunuz. Bekleyeceksiniz. <laughs> Evet, formumuz bu kadar. Formu doldurduktan sonra ekranda kocaman bir numara çıkıyor. Bayağı uzun yani, o 15-20 hane belki. Ve çok böyle böyle karambol şeyler, karambol harfler var. Onu aklınıza falan tutamazsınız yani. O yüzden hemen bir ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Onu bilgisayarınıza atıyorsunuz. Ondan sonra mailinize atıyorsunuz. Yani bulabileceğiniz her yerde onu saklayın. Telefondan resmini çekebilirsiniz. Ekran görüntüleri alabilirsiniz. Bir kağıda yazabilirsiniz. Ajandanız varsa not tutabilirsiniz. Yani bunu bir şekilde kaybetmemeniz lazım. İstiyorsanız alın bir kolye <laughs> yaptırın. Ama bunu kaybetmeyin. Mutlaka saklayın. Ve o sayfayı kapattıktan sonra, eğer sayfayı kapatırsanız o sayfanın bir daha geri dönüşü yok. Kodunuzun da hiçbir yere, kodunuzu maile falan yollamıyorlar bu arada. Yani sadece o ekranda görüyorsunuz. O ekranı kapattığınız anda puf, gitti. O yüzden ekranı kapatmadan önce bu söylediğim bütün saklama yöntemlerini yapmanızı tavsiye ederim. Onu iyi saklayın arkadaşlar. Ya da Mayıs ayı geldiği zaman ah benim diğer telefonumdaydı, ah diğer bilgisayarımdaydı ya yer olmaması lazım. Çünkü tek yönteminiz o kodla beraber sonucu aratmanız olacak. Hiç, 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 hiç ihmale gelmeyecek bir şey. Çekiliş 2020'de yapılmıyor. Yani başvurular 2020'de yapılıyor. Çekilişin açıklanması genelde Mayıs ayında yapılıyor. 2021 Mayıs ayında yapılacak. Açıklandıktan sonra sonuçlar sizin sürece girmeniz 2022 yılını buluyor. Bu yüzden bu çekiliş 2022 olarak adlandırılıyor. Ama siz 2020'de başvuruyorsunuz. Yani 2020 işte Green Card çekiliş sonuçları falan yazarsanız yanlış, 2022 oluyor arkadaşlar. Onu da mutlaka not edin. Çünkü bazen kafa karışıklığı oluyor. Yani şu anda siz 2022 Green Card çekilişine başvuruyorsunuz. Önemli olan noktaları söyledim. Mutlaka dediğim gibi yani kendiniz yapabileceğiniz bir şey ama mutlaka ki dikkat etmeniz gerekiyor. Kurallara uymanız gerekiyor. Düzgün ve eksiksiz doğru bilgilerle bunu doldurmanız gerekiyor. Yine de derseniz ben bunu yapamam, kafamda kaldırmaz, uğraşmak da istemiyorum, vaktim de yok ki dediğim gibi sadece 10 dakika. Ben bir acentayla yapacağım diyorsanız da arkadaşlar bu sizin kararınız. Tabii ki yapabilirsiniz. Ne kadar ücret talep ederler bilmiyorum ama bu formu kendiniz doldurursanız tamamıyla ücretsiz. Herhangi bir yere kesinlikle ücret ödemiyorsunuz kendiniz yaptığınızda. Bıraktığım linke girerek yapıyorsunuz. Çok fazla fake, işte çok fazla sahte link, çok fazla dolandırıcı linkler var. Kredi kartı bilgilerinizi istiyor. Daha sonrasında biz sizi arayacağız başvuru için falan diyor. Öyle şeyler yok arkadaşlar. Bu direkt Amerika'nın verdiği internet sitesi. Bu siteye giriyorsunuz. Bahsettiğim adımları gerçekleştiriyorsunuz. Ücretsiz olarak başvurunuzu tamamlıyorsunuz. İlk başlarda da söylediğim gibi bu kolay ve ücretsiz bir yol. Arkadaşlar herkese bol şans diliyorum. Eğer ki bu videoyu izleyip başvurunuzu tamamlarsanız Aşağıya yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Hele ki bu videodan sonra çekilişlerde kazanırsanız Mayıs ayında herkesi buraya bekliyorum. Siz gelene kadar ben Amerika'yı sizin için gezmeye devam ediyorum. Onları takip etmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı likelayabilirsiniz. Beni motive edebilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Yorumlar yazabilirsiniz. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Hafta sonu bir küçük road trip yapmıştık California Highway 1'da. Mükemmel görüntüler var. Onları sizin için kaydettim. Hafta sonu o video gelecek. Ona kadar bekleyemem. Ben seni çok sevdim. Biraz daha videolarını izleyeyim derseniz daha önce yüklediğim videolarıma bakabilirsiniz. Daha geçen hafta Amerika'da Türk marketi gezdim. Sucuklar, peynirler, zeytinler. O videomu izleyebilirsiniz. Normalde videolarımı hafta sonu yüklüyorum. Ama bu böyle acil durum olduğu için bir an önce size bu videoyu kavuşturmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha nice videolarımız olsun. Evet, dediğim gibi yarın benim doğum günüm. Her like, her abonelik, her yorum, her Instagram'a tık tık benim için bir doğum günü hediyesi olacak arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Harika bir gün olsun. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.